Artık olan oldu bize, gelsen de bir gelmesen de. Gelemeyiz biz yüz yüze, gelsen de bir gelmesen de. Hep kendini çektin naza, yok bahara yahut yaza. Bıktım gayrı yaza yaza, gelsen de bir gelmesen de. Bir candır bu, bir andır bu, dağ taş değil insandır bu. Gelen gider bir handır bu, gelsen de bir gelmesen de. Bulacağın bir boş kafes, kalmış ceset çıktı nefes. Nerede o can, nerede o ses, gelsen de bir gelmesen de. Serden geçti artık bitti, bu ayrılık cana yetti. O bir demdi geldi geçti, gelsen de bir gelmesen de.